2-3 çeşit afiş yaptırmış. Birisi mor. Mehmet abi de soruyor. İlyas Bey diyor, biri kırmızı, biri de başka çeşit. Ondan diyor rengini, bu da diyor dinmem diyor, ondan diyor, sır bunlar diyor, renkler diyor.
Abi ben şu anda toplantıdayım. Partide.
Sonra da anlattı değil mi?
2 saat sonra.
Yani bu diyor mor diyor, böyle diyor, insanlar diyor, şey yapalım diyor.
Cezbedici.
Cezbedici yani.
Şimdi kırmızıyı takıyorum diye, beni görsünler diye değil.
Mehmet abi istek kapıcı bu da dinmem diyor yani.
Moru takıyorum diye, bana gelsinler diye. O iyi valla.
Neyse
Buyur sayın yetkili muhtarım.
Tamam bakarız. Toplantıdan sonra şey yaparız. Tamam inşallah.
Selamünaleyküm.
Çok değerli İl Genel Meclis Başkanım, çok değerli Belediye Başkanım, İl Genel Meclis Üyelerim, Belediye Meclis Üyelerim, İlçe Yönetim Kurulu Üyelerim, değerli muhtarlarımız, Keresteciler Derneği Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız ve değerli üyeleri, hepinizin mübarek Kurban Bayramımızı tebrik ediyor. Daha nice Kurban Bayramı'na erdirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi yerel yönetimler, belediye başkanlığı seçimleri, Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri artık yaklaştı. Seçim startını Başbakanımız verdi. Biz de burada yavaştan yavaştan, hızlı bir şekilde aday adaylarımızla beraber bu yola çıkmaya başladık. Şu anda bir tane aday adayımız var, resmi başvurusunu yapan. Bu da Keresteciler Derneği Başkanımız Ercan Bal, kendisi burada. Hoş geldiniz. Şu anda resmi başvurusunu yapan başka bir arkadaşımız yok. AK Parti kriterlerine uygun, AK Parti'nin yapısına uygun, dürüst, çalışkan, zeki, her türlü adaya kapımız açık arkadaşlar. Kimse farklı değil bizim için, kimse değişik değil bizim için. Bütün insanları kucaklıyoruz, bütün insanları seviyoruz. Herkesi AK Parti kapısından, AK Parti ailesine bekliyoruz. Her zaman başımın üstünde yerleri vardır, başımızın üstünde yerleri vardır. Bu böyle devamı devam edecektir. Bundan sonraki aday adayı olacak arkadaşlarım da süreyi biraz şöyle izah etmek istiyorum. 1 Kasım Pazartesi günü, zannederim 1 Kasım Pazartesi mi geliyor?
Evet.
Aday adaylık süreci bitiyor arkadaşlar. Bu zamana kadar oda üyesi olan arkadaşlarımız efendim, ama 1 Kasım Pazartesi diye.
1 Kasım Cuma falan olmaz. Cuma, 1 Kasım Cuma.
Cuma mı? Neyse önemli değil. 1 Kasım Pazartesi diye hatta bize şey gelmiş de Cuma da olabilir.
1 Kasım Cuma'ya kadar bu işe gönüllü olan, memleket sevdası olan, memleketine hizmet etmek isteyen her türlü aday adayına kapımız açık arkadaşlar. Demek dediğim gibi. Süreç hayırlı bir süreç. Memleketimiz için, Dursunbey'imiz için, AK Partimiz için. Her zaman Başbakanımızın dediği gibi bu seçim çok önemli bir seçim. Her seçim önemli de bundan sonra gelecek iki tane seçimimiz daha var. Biri Cumhurbaşkanlığı seçimi, diğeri de milletvekili seçimi. Bu seçim onun bir ön çalışması olacak. Onun için bu seçime çok önem veriyoruz. Sizin gibi değerli dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, AK Parti gönüldaşlarıyla bu seçimin üstünden geleceğimize ben adım gibi eminim. Hiç de şüphem yok. Bunun için şimdiden vereceğiniz destekler için sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Durmak yok, yola devam ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım, değerli belediye başkanım ve meclis üyeleri, kıymetli İl Genel Meclis üyelerim, değerli muhtarlar, kıymetli yönetim kurulu, kıymetli hanım kardeşlerim, genç arkadaşlarım, ben de sizlerin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah yaptığımız ibadetleri, kestiğimiz kurbanları inşallah kabul etsin, kabul eylesin. Tabii İl Genel Meclisi, İl Özel İdareleri malumunuz bir dahaki dönem yok. Artık bu son sizlere dini ve milli bayramda hitap edişimiz Allah nasip ederse. Bundan sonraki süreçte Allah ne gösterir onları hep beraber göreceğiz inşallah. Tabii malumunuz Sayın Başkanımın da söylediği gibi çok önemli bir seçimimiz var arkadaşlar. Mart ayında. Önemli bir viraj. Yaklaşık 2 yıldan önce bir zaman zarfında 3 kez bu önemli viraja gireceğiz. Belki bir referandum süreci de olabilir. 4 kez bu önemli viraja gireceğiz. Tabii onların ilk virajı ve ilk önemli seçimi mihenk taşı tabiri caizse yerel yönetimler seçimi olacak. Tabii bu yerel yönetimler seçimi az önce başkanımızın da belirttiği gibi aday adaylarının bir yarışından ziyade bir bayrak yarışı. Yani tabiri caizse Allah nasip ederse amaç o koşucunun, o yarışmacının hedefe varmasından ziyade o bayrağın, yani AK Parti bayrağının o zirveye, o göndere dikilmesi. Gerçekten arkadaşlar son 12 yıldan beri iktidarımız döneminde Türkiye'nin geçirdiği aşamaları tekrar tekrar sizlere söylemeye gerek yok.
1999, 2000, 2001 krizlerinde bu ülkemizin neler yaşadığını hep beraber hissettik, gördük, yaşadık. Ondan sonraki süreçte AK Parti'mizin hem genel seçimlerde hem yerel yönetimlerde hem genel yönetimde yapmış olduğu icraatları hep birlikte yaşadık. Hatta bu zaman zarfında çıta belki çok yüksekte tutuldu. İnsanların, vatandaşımızın, halkımızın beklentisi çok yüksek zirvelere çıktı. O zamanlar hatırlarız işte ilk AK Parti'nin iktidara geldiği dönemlerde özellikle Balıkesir'imizde ve o dönem çok ilgilendiğimiz Dursunbey'de kırsal kesimde yani köylerimizde ve merkezdeki hizmetler ne aşamadaydı, şu anda ne aşamalara geldi. O dönemlerde köylerimizde halkımızın, vatandaşımızın kullanmış olduğu asli ihtiyacı olan suyumuzun %40-45 civarında noksanlığı varken, kanalizasyonlar doğru düzgün değilken ki bunlara o dönemden tecrübeli muhtarlarımız da şahit. O zamandan sonra çok büyük aşamalara geldik. Ha bunlar yeterli midir? Tabii dediğim gibi çıtalar yüksek tutuldu. Çok yeterli değildir. Yani geçen bayramda veya değişik toplantılarda da sizlere söylemiş olduğum gibi biz özellikle eksiğimiz ne diye arkadaşlarla çok iyi tespit ederek Balıkesir'de su, kanalizasyon ve asli ihtiyaçlar hariç en önemli ihtiyacın yol olduğunu hissettik, gördük. Ve son özellikle benim başkanlığım döneminde arkadaşlarımızla, ilgilenen meclis arkadaşlarımızla, belediyemizle, teşkilatımızla, siz yönetim kurulu üyeleriyle beraber çeşitli istişareler, değerlendirmeler yaparak en büyük eksiğimizin yollar olduğunu gördük. Tabi bunu sık sık hatırlatmakta mutlaka fayda var. Balıkesir arkadaşlar 5000 küsür kilometre yol ağına sahip bir il. 14.000 kilometre kare yüz ölçümü olan çok geniş bir hinterland. Dursunbey'imizde hakeza 600 kilometreye yakın köy yolu envanterimiz var. Sadece bu bizde kayıtlı olan envanter. Daha sonradan iki köyün arasında veya orman yolundan köy yoluna dönüşen bizim envanterimize girmeyen artı karayollarının bir zamanlar kullanmış olduğu yolları da bize devrederek bu rakamlar epey arttı. En sonunda Kavacık yolunun oradan eski Dursunbey yolu tabir ettiğimiz Suçuklu bölgesinden bizlere devretmesiyle yani karayollarının bölge müdürlüğünün Balıkesir genelinde hinterlandında olan yol ağına bakıyorsunuz. O devasa bütçenin içinde 1600 kilometre civarında bir yolu bizim bu kısıtlı bütçelerle 5000 küsür kilometre, 6000 kilometreye yakın yol ağımız. Yani bu Büyükşehir Yasası ile ilgili daha önce de defalarca konuştuk. Artık bu Büyükşehir Yasası mutlaka çıkması gerekiyordu. Çünkü Büyükşehir Yasamızla beraber yetkilerin, bütçelerin ve personel sayısının artmasıyla bu hizmetlerin daha etkin ve verimli kullanılacağını Belediyecilik konusunda da, büyükşehir belediyeciliği konusunda da üstadımız olan Başbakanımız çok iyi bir şekilde düşünmüş. Ve şu anda 2014 inşallah Mart'ından itibaren 30 büyük vilayetimiz büyükşehir statüsüne kavuşuyor. Bu az bir rakam değil. Şöyle düşünecek olursak 76 milyon civarında şeyimizin nüfusu var. Ülkemizin nüfusu var. Bunun aşağı yukarı 56 milyonunu ilgilendiren bir olay. 30 büyük şehirde 56 milyon vatandaşımız yaşıyor. Ve bunların İstanbul ve İzmit'te, Kocaeli'nde, kısmen Bursa'da, Eskişehir'de, Samsun'da, büyük şehirlerde uygulamaları yıllardan beri uygulandı, bakıldı, faydaları görüldü. Yani şu saatten sonra Allah nasip ederse Büyükşehir Belediyesi olduğumuzda dediğim gibi bütçemiz, elemanımız, iş, makine, interlantımız geniş de olsa bu sorunları daha kısa sürede 10 yılda çözeceğimiz sorunları 3-4 yıl içinde inşallah çözeceğiz. Dediğim gibi en büyük sorunumuzun yol olduğunu Dursun Bey de anladık, bildik ve bununla ilgili çok güzel paralar ayırdık ama paralarımız yetmedi arkadaşlar. Yani geçen seneki bütün yatırımımızı <clears throat> yollara ayırdık. Köydes yatırımını yola ayırdık. Bu yıl 28,5 milyon lira borçlanma yaptık. Bu paranın tamamını yollara ayırdık. Bu sene Köydes'in tamamını yine yol ve suya ayırdık. Yine de bunun işleri tam olarak bitiremedik. En son tabii <clears throat> sosyal medyada da bizlere yüklenilen bu Simav yolu ile ilgili bir sorunumuz çıktı. Simav yolunu <clears throat> bu sene için düşüncemiz temel, alt temel ve asfaltını atmak idi. Fakat İller Bankası borçlanmalarının biraz gecikmesinin sebebi de il özel idarelerimizin kapanması sebebiyle. Yani kapanacak bir idareye borç vermeleri de bizler için büyük bir onur oldu. Bu konuda da Sayın Genel Başkan Yardımcımıza Elif Bey'e teşekkür ediyorum. Onun destekleriyle oldu bu iş. Fakat tabii geç kalması sonucunda biz şu anda Simav yolunun temel ve alt temelini yapabildik. Yapabiliyoruz daha doğrusu. Şu anda malzemenin çekimi yapılıyor. Yani bu bir stabilize yol çalışması değil arkadaşlar. Bunu da değişik platformlarda siz de dile getirebilirsiniz. Hem basınımızın önünde. Bu temel ve alt temel dediğimiz yani asfalt altı hazırlıktır. Yani daha önce bunun örneğini yaşadık Taşpınar yolunda. Oradan Kürsü'ye giden bizim Bigadiş bağlantımız. Geçen yıl yaptığımız. Bu yıl asfaltını attık. Daha önceki senelerde yapmış olduğumuz Göbül yolu vardı. Üzerinden bir yıl geçti. Bir yıl geçtikten sonra üzerine kaplama asfalt yapılarak işin sağlamlığı ortaya çıktı. Bu sebepten Simav yolu ile ilgili bir sıkıntı, bir şey olursa yani şu anda asfalt altı hazırlık. İnşallah önümüzdeki yıl onun asfaltını yeni Büyükşehir Belediyesi atacak. Çünkü atmak zorunda, alt temelini ve temelini biz bu sene yaptırdık.
Dediğimiz gibi 2009 seçimlerinde bir süreç yaşadık değerli arkadaşlarım. Yerel yönetimlerle ilgili. Yani dediğim gibi bu bir bayrak yarışıdır. 2009 seçimlerinde nasıl herkes mücadelesini verdi. En sonunda bu bayrağı taşıma şu vatandaş taşıyacak diye genel merkezden bir karar çıktı. Yani o da Sayın Belediye Başkanımız. Bizlere anca onu gelip tebrik etmek ve arkasında durup çalışmak yakışırdı. Biz de bunu yaptık. Çünkü amacımız hiçbir zaman insanların bir yerlere gelmesi değil. Dediğim gibi o bayrağın zirveye çıkmasıdır. 2014 seçimlerinde de bunların aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Kırgınlıklara, dargınlıklara ülkemizin, partimizin ve insanların, özellikle Dursun Bey'imizin hiç tahammülü yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum.
Selamünaleyküm. Çok değerli ilçe başkanım, çok değerli İl Genel Meclisi Başkanım, İl Genel Meclisi üyelerim, belediye meclisi üyelerim, çok değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, gençlik kolları ve kadın kollarının temsilcileri ve çok değerli muhtarlarım, çok değerli AK Parti ailesi, hepinizin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah huzur ve sağlık içinde nice güzel bayramlara, barış ve huzur içinde ülkemizi, ilçemizi, İslam alemini ulaştırsın diyorum. Birkaç cümle de ben söyleyeceğim size. Bir görev verdi başkanımız. Şimdi ilçemize bakarsak çevrede 26 veya 27 tane camimiz var. Her mahallenin en ücra mahallenin köşesine kadar cami yapılmış. Köylerimiz dahil olmak üzere. Bayram namazında herkes Allah'ın huzurunda ve birlik ve beraberlik içinde aynı heyecanla, aynı manevi duygularla bir bayram namazı kılınıyor. Bu ülkemizde de aynı. Hakkari'nin bilmem ne köyündeki camiyle Edirne'nin efendim Selimiye'sinden Ağrı'nın bilmem ne köyüne kadar hepsi ülkemiz, Türkiye'miz tek vücut halinde kendi medeniyetimizin değerlerini yaşıyoruz biz. Bize başka şeyin izah edilmesi gerekmiyor. Bu medeniyetimizi unutturmak için gayret edildi. AK Parti de geldi, dedi ki biz içinde yaşadığımız, şu anda hali hazırda heyecanlı duyduğumuz bütün duygularımızı Halkımızla yaşıyoruz. Ama bugüne kadar devletle halk arasına konulan duvarlar, engeller bu heyecanı devletle beraber yaşatmadı bize. Maalesef. Hep böyle kursağımızda kaldı sevincimiz. Ama AK Parti devlet millet kaynaşmasını öyle yaptı ki buna sessiz devrim de diyoruz. Gerçekten duvarları, engelleri kaldırdı ve şu anda en ücra cephedeki askerine annesini götürüp orada cephede nöbet tutan askere annesiyle buluşturur şekle geldi devlet. Ve bütün ülkede belki o haberden duygulanmıştır, ağlamıştır. Gerçekten biz bu heyecanı halkla beraber her zaman yaşıyoruz. Ama bu heyecanları bitirip bizi kavga haline getirmek için gayret edilen atmosferden gittikçe artık çıkıyoruz ve onun için de mutluyuz, onun için huzurluyuz, onun için ülkemiz barış içinde. Değerlerimizi unutmamamız gerekiyor. Biz değerlerimizden uzaklaştıkça birbirimizden uzaklaştık ve kavga eder hale geldik. Bizim ahlakımız, duruşumuz, toplumumuzun yapısı hep bu özlemi duyuyordu. Hamdolsun şimdi artık yok başı açıkmış, başı kapalıymış, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Artık bunlar gittikçe toplumumuzun içinden yapay duvarlar yıkılıyor. Biz onun için seviniyoruz. Hükümetimizin onun için kıymetini bilmek durumundayız. Partimizin onun için kıymetini bilmek durumundayız. Çünkü bu millet bunun özlemi içinde yaşadı şimdiye kadar. Hep sandık başına giderken bu özlemle oyunu kullandı ve ilk defa verdiği oyun helal olsun dedirttirer duruma geldik. İşte bu da başta Genel Başkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere AK Parti ile gittikçe bunlar artık oturacak, yerleşecek. Halk da kendisinin duygularını ortaya koyan hükümete sahip çıkacak inşallah. Bu seçimler onun için çok önemli. Şimdi Türkiye'nin bu mutlu, bu barış içindeki tablosunu bozmak için her şey de yapılıyor. Tabii ki su uyur, düşman uyumaz demişler. Biz AK Parti ailesi olarak Gerçekten bazı durumlarımıza dikkat ederek, adımlarımızı atarken, birbirimizi kucaklarken inşallah bu seçimlerde bir yanlış olmaz ülkemiz için. Çünkü bu sadece ülkemiz içindeki insanların değil, dünyadaki bazı mihrakların da böyle dört gözle beklediği bir seçim. En ufak bir tökezleme, işte tamam bitti, gidiyor, geliyor ra çevirecekler. Onun için biz tek yumruk halinde mutlaka bu seçimlere girmeliyiz. Bu seçimlerde halkımızla beraber bu atmosferi bozmamak için bütün çabamızı göstermek durumundayız. Şimdi gittikçe artık toplumumuza gerçekten barış geliyor. Hani barış ve kardeşlik projesi dediğimiz şey gittikçe yerleşiyor. Proje günden güne daha iyi yerleşiyor. Ama bunun da tabii ki bir takım bize yansıyan kötü durumları olacaktır. Kötü gösterme durumları olacaktır. İşte yok andımız niye kalkıyordu, yok bilmem neydi, yok şöyle oluyordu, bize yansıtmak isteyecekler. Tökezletmek isteyecekler. Ama şunu iyi bilelim, hükümet ne yapmak istediğini biliyor. 76 milyonu edebiyatını yapmıyor Başbakanımız. 76 milyonu kucaklıyoruz. Birileri de öyle diyebilir ama bu sadece edebiyat değil, gerçekten kucaklamadır. Sözümün başında dediğim gibi Hakkari'nin bir köyündeki camideki insanlarla bizim buradaki camideki insanlarımız farklı değil. Ama bizi farklılaştırdılar. Birinci meclisteki kavgada işte bu yine başlamış öyle o zamanki kavgalar. Yok Türklüktü, yok bilmem nelikti derken o zaman başlamış zaten kavgalar varmış. Mustafa Kemal Atatürk çıkıyor bu kavgayı sonlandırmak için. Onun cümlesini başbakanımızdan da dinlemişsinizdir. Hepsini sayıyor. Yani Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, Boşnağıyla her türlü bunlar anasır İslam'dır diyor Mustafa Kemal Atatürk. Yani İslam'ın unsurlarıdır. Hepsi Müslümandır. Hepsi İslam'dır. Neyin kavgasını yapıyoruz diyor ve noktayı koyuyor. Demek ki bizi birleştiren değerlerimizi unutmamak gerekiyor. Bizi bunu unutturmak için epey gayret edildi.
Efendim şehit ailesinin başı kapalı annesine ödül verilirken o başörtü hiç sorun olmadı. Ama asker ailesinin bir düğünü varsa orada evine başı kapalı anneler alınmadı. Neden? Çünkü o değerleri yıkmak istiyorlardı. Ama yıkamadılar. İşte biz şu anda bunun huzurunu yaşıyoruz. Bu bayramda bunun huzurunu yaşıyoruz. Hakkari'de de yaşıyoruz, burada da yaşıyoruz. İnsanımız bunu özlüyordu zaten ve bu özlemimizi bu hükümetimiz gittikçe her adımda veriyor topluma. Onun için toplumda anketlerde gördüğümüz gibi devamlı yükselen bir trendi var. İnşallah bu önümüzdeki seçimlerde de yine Allah'ın yardımıyla ve bizim birlik ve beraberlik içindeki çalışmalarımızla bu seçimde de yine AK Parti oyunu düşürmeden yine götürecektir ve Türkiye'mizde daha refah ve gerçekten aydınlık günlere doğru dünya da bunu bekliyor zaten. Sadece biz değil, bütün Orta Doğu, dünyadaki mazlum insanlar da bizi bekliyorlar. Bizim büyümemizi, güçlenmemizi bekliyorlar. İnşallah bu duygu ve temennilerle önümüzdeki seçimlere hazırlanırız. İnşallah hayırlısıyla, hayırlı kararlarla, hayırlı inşallah arkadaşlarımızla bu seçime girer ve böylece sonucu da güzel olur diyorum. Bu temennilerle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Öncelikli olarak bizi yalnız bırakmayan basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum. Bir de yeni Gençlik Kolları Başkanımızı size tanıtmak istiyorum. Arif Gezer arkadaşımız yeni Gençlik Kolları Başkanımız. Kendini tanı Arif'ciğim, gel bakalım bir şey yapsın.
Arkada bir adam çıkmış yine ya.
Tekrardan herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. 92 doğumluyum. Üniversite mezunuyum, ön lisans mezunu. Yaklaşık 3 yıldır da AK Parti içerisindeyim. Bir yıl Mehmet Ali Başkanımızla birlikte yönetimdeydim. Nasipse bundan sonra Gençlik Kolları Başkanlığı'nı ben yürüteceğim. İnşallah sizlere yardımcı olacağız çalışmalarımızda.
Hayırlı olsun.
İnşallah.
Hayırlı olsun. Arkadaşlar bayram programımız burada bitmiştir. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.